Gene buyurun doktor beyciğim.
Aman Allah!
Vay! Hürmüz! Sultanım bir tane nereye böyle?
Hasan!
Hürmüz!
Hasan!
Hürmüzüm!
Kocacığım, kocacığım, kocacığım bana bir altın ver.
Bir altın. Ama Hürmüz bende yok ki.
Bulursun.
Bulamam.
Bulursun.
Bulamam.
Bulursun.
Bulurum, sen bekle. Sarraf Mordahay'a gidip alıp geleyim. <laughs>
Şşt, demin şuradan çıkan doktorun evini biliyorsan sana bir onluk ver.
Sadullah Paşa'nın oğludur. Çeşmenin yanındaki pembe konakta oturur.
Al.
Aman yallah yallah. Hürmüz! Hürmüz!
Çabuk gidiyorsun.
Ah, nereye gidiyorum kız?
Doktor çağırmaya.
Bir yerin mi ağrıyor?
Buram ağrıyor ablacığım, aşığım, aşık.
Senin aşkına doktor neylesin kız?
Sus abla sus! Sevdiğim meğer doktormuş, çeşmenin yanındaki pembe konakta oturuyormuş. Durma, koş getir onu, hasta var de, ölüyor de.
Peki sonra ne olacak?
Allah'ın emriyle varacağım doktora.
Kız deli olma, o beyzade alır mı seni?
Almasın, şuraya bastonunu fesini koysun. Karşıma geçip otursun yeter. Hadi ablacığım ne olursun, hadi, hadi.
Hay Allah, hay Allah! Kız yedi oluyor, karışma.
Olsun, hadi koşturma ablacığım benim, hadi. Aman doktor, canım cicim doktor, derdime bir çare. Çaresiz dertlere düştüm, doktor bin bir çare. Mendilimin yeşili, aman aman, şimdi buldum eşini. Aldım verdim, sen de sen de dursun, sil gözünün yaşını. Anneciğim, anneciğim ölüyorum, ölüyorum.
Ateşi var mı?
Yanıyor, tutuşuyor.
Ah! Oh! Yetişin ölüyorum! Ah!
Geçmiş olsun efendim.
Aman! Ay!
Ölüyorum! Ay, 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 aman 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 aman!
Siz, Allah'ım ne tesadüf!
Of!
Nereniz ağrıyor efendim?
Ay, her tarafım efendim, her tarafım, bilhassa kalbim.
Ah efendim, bu şey nerenizden başlıyor?
Şuracığımdan başlıyor, şöyle iniyor, şöyle çıkıyor, oradan şu tarafa sapıyor, şöyle dolaşıp, şuramda saplanıp kalıyor.
Dehşet!
Ne yapıyorsunuz doktor?
Nabzınızı sayacağım.
Ben sayıp size söylesem?
Öyle olmaz efendim.
Biz çok kapalı bir aileyiz. Size elimi tutturduğumu hacı babam duyarsa öldürür bu cariyenizi.
Lütfen.
Yapmayın günah.
Lütfen efendim.
Allah'ım sen affet, Allah'ım sen affet. Allah!
Çok güzel. Şimdi lütfen ağzınızı açın. A diye bağırın.
Allah!
Sesiniz bir harika.
Öyledir efendim.
Şimdi biraz göğsünüzü dinleyeceğim.
Dünyada olmaz günah, ölürüm.
Ne kadar safsınız. Peki günah bana. Hadi açın biraz yakanızı.
Doktor!
Lütfen.
Doktor!
Lütfen.
Kapayın gözünüzü. Oldu.
Nefes alın, derin derin nefes alın. Derinden.
Safinaz abla yetiş! Ne oldu kız? Ha? Doktor bayıldı. Aa! Koş sirkeyle lokman ruhu getir.